Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bugün temizlik yapıyorum. Bayağı tozlanmış her yer. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evde yoktum kaç gündür. Çalışıyordum, o yüzden temizlik yapamadım. Bugün evdeyim arkadaşlar. Temizlik yapıyorum. Çamaşırları falan attım makineye. Dün atmıştım. Şimdi de çarşafları attım. Şuraya da bir şey değmiş. Muhtemelen Ömer Yusuf bir şey yapıştırmış. Zor çık. Böyle yapışkan bir şey. Ömer Yusuf'un eli durmadığı için stickerları falan alıyor. Her yere yapıştırıyor. O yüzden de böyle bana da temizlemek düşüyor. Şu kenarlar çok tozlanıyor arkadaşlar. Buraları çok sık temizlemek lazım ama işte benim fırsatım olmuyor maalesef çalıştığım için. Öyle sık temizleyemiyorum. Yani evde olsam sık temizlerim ama bu hafta resmen 6 gün üst üste işe gittim. Düşünün. O kadar yorgun oluyorsunuz. Bir de eve gelip temizlik yapamıyorsunuz. Şöyle hemen şuraların tozlarını alayım. Sonra Mehmet süpürge vuracak. Elektrik süpürgesini o yapacak. Bakalım sonra belki ben paspas atarım ya da o atar. Ama öncelikle bir tozları alıyorum. Çünkü süpürgeyi en son yapıyoruz. Yani önce tozu yapıyorum. Benim sıralamam böyle arkadaşlar. Çünkü bu tozlar yerlere de dökülüyor ister istemez. O yüzden bir daha iş olmasın diye önce tozu alıyorum. Sonra yer. Yani toz kalksa da hani süpürgede o kadar çok kalkmıyor ama buradan yere toz daha çok dökülüyor. En azından paspas atınca zaten tozlar iniyor. Önce benim sıralamam bu. Toz, sonra süpürge, sonra paspas. <laughs> Şimdi bezimi yıkayayım, devam edelim. Şu yatağın kenarları da aşırı tozlanıyor yani neden olduğunu anlayamadım. Sanırım çok fazla böyle çarşafı, yorganı kaldırdığımız için toz geliyor. Şuralar da çok tozlanıyor arkadaşlar. Yatak başlığının kenarları. Yani şuralarda olmuyor o kadar. Ama tepede çok oluyor. Şimdi şurayı silelim. Bu komodinler de çok tozlanıyor gerçekten. Yani aşırı. Ama normal bunun toz olması çünkü dediğim gibi sürekli yatak odasında çarşafı indir, kaldır, ser. Bunların hepsi toz yapacak işlemler. Şuralara da Sinir oluyorum, çok tozlanıyor. Şimdi yanlış bir şey yaptım ama ıslak bezle dokundum inşallah. Çarpılmam diyeceğim ama çarpılmadım. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu köşeleri yapacağım. Buradan da çok dar geçmesi. Çünkü beşik var. Beşik olmasa çok geniş aslında. Ama beşikten daralıyor. Bakın şu kenarlar aşırı derecede tozlanıyor. Şuraları da arkadaşlar çok toz oluyor. Şöyle. Toz değil, daha doğrusu Ömer Yusuf buraya tutunarak kalkıyor. Ve parmak izi yapıyor buraları. O yüzden ben de böyle siliyorum. Buraları da arkadaşlar böyle iç tarafı da siliyorum sürekli böyle şu kenarlar toz olmasın diye. Burada boş raflar var, bazıları boş. Geneli dolu ama şöyle ütü falan işte ıvır zıvır hep buralarda. Şöyle genel bir tozunu alıyorum zaten. Buranın da aynı şekilde. Burada deterjan koyuyorum. Şöyle tozunu alalım. Bu üst tarafa da arkadaşlar aynı şekilde deterjanlarımı koyuyorum. Zaten tozlu değildi ama şöyle bir genel açıkta olan yerlerini sildim. Şu bilgisayarın üzerine, kasanın üzerine Ömer Yusuf böyle tutunarak kalkıyor. O yüzden bu da çok toz oluyor. Garip garip sesler <laughs> çıkıyor kasadan. Şu an iki tane kasa var evde. Mehmet bir taneyle idare edemiyor, o yüzden dermişim. <laughs> Yok yani ikinci kasa daha hızlıymış sanırım. O yüzden oradan oyun oynuyor. Bakalım kendisi de şimdi ekstradan bir kasa almak istiyor. Ben pek anlamıyorum bu işlerden arkadaşlar. Şöyle tozumuzu alalım da. Şimdi niyetliyiz, o yüzden biraz daha yavaş yapıyoruz. Yani direkt hızlı hızlı yapmıyorum. Çünkü gerçekten insan aşırı yoruluyor hızlı yapınca. Ondan dolayı şöyle yavaş yavaş, çok yormadan yapsak yeterli.
Evet, Ömer Yusuf buraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Parmak izi yapıyor buraları hep. Durmuyor yani. Ömer Yusuf büyüyene kadar bu şekilde idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Sonuçta çocuk yani, yapma desen de anlamıyor. Yapmaya devam ediyor. Bir de buralarda aynalı gibi olduğu için cam hemen parmak izini belli ediyor. O yüzden böyle siliyoruz. Şu kenarları da siliyorum, şu ayaklarını. Buralar çünkü toz oluyor bayağı. Şöyle köşeleri falan silelim. Tamamdır.
Olarak mutfağa geldim. Artık yoruldum. Bittim yani. Şöyle şurayı açayım. Havalansın. Bütün her yere paspas attım. Mehmet zaten süpürmüş her yeri. Şu anda yani ev çok güzel kokuyor. Size anlatamam. Çok güzel bir koku. İşte buna bayılıyorum arkadaşlar. Temizlikten sonra böyle içim açılıyor. O yüzden de çok seviyorum evi temizlemeyi. Yani fırsatım olsa daha çok temizlerim ama dediğim gibi çalıştığım için çok yorgun oluyorum. Eve geldiğimde bir de şu an Ramazan ya. Hani normalde olsa bu kadar yorulmam da Ramazan olduğu için tabii niyetli olunca insan sonra temizlik yapmak zaten yemek yapma derdine düşüyorsunuz eve gelince. Temizliği düşünen yok yani arkadaşlar. O yüzden ben şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyenler varsa inanmıyorum kimseye. Hani hem yemeği yapıyorum hem temizliği işten gelince imkansız bir şey. İnanamam. Kimse yalan söylemesin boşuna. Evet, şöyle şimdi her yeri siliyorum şöyle aralara kadar. Buralar çok kirlenmiyor ama yine de tabii mutfak olduğu için temizliyoruz. Bir de ben buhar makinemi kullanıyorum artık mutfakta. Genelde onunla da siliyorum. O yüzden çok iyi oluyor. Yani yağ falan olmuyor. Buharlı olduğu için çok sıcak. Temizliyor bayağı. Yere dökülen bir şey falan varsa hani kalıntı. Onlar tamamen gidiyor buhar makinesi sayesinde.
Şu an bayağı yoruldum arkadaşlar. Artık uzanıp dinlenmek istiyorum. İftara kadar. Bakalım Ömer Yusuf'u uyutuyor şimdi Mehmet. Bir film izleriz olmazsa film veya dizi seçeriz. İzleriz. Yapacak bir şey yok. Başka? Evim de tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi yerler tertemiz. Şöyle halıyı da topladım zaten. Şöyle. Bu koridoru da şu kapının önüne de atmamıştım paspas. Hemen kapının önüne de atayım. Şöyle hemen alayım kabasını. Bir şey yok zaten, temiz. Kimse gelip gitmiyor karantinadan dolayı da. O yüzden sadece biz varız yani evde. Benim bu Vileda'da sürekli böyle değiştirmek gerekiyor yönünü. Diğerlerinden kullandım arkadaşlar, o sıkmalılardan, dönenlerden. Hepsi bozuldu. O yüzden bir daha da almak istemedim. Hep böyle usul kullanacağım artık. Eski usul en iyisi o yani. Bozulma derdi yok. Evet. Gördüğünüz gibi burası da tertemiz oldu. Şuraları zaten yapmıştım. Burayı da yaptım. Kuruyor şimdi. Balkon kapısını açtım. Bu kadar temizliğim. Evet arkadaşlar, temizlik bitti. Ben de bayağı bir yoruldum. Balkonu da yıkadım. Her yeri temizledik. Balkonda tozlanmıştı. Tertemiz oldu yani. Böyle evde de güzel bir deterjan kokusu var. Çok güzel. Çok seviyorum. Temizlikten <laughs> sonra özellikle böyle. Tabii ki temizlik geçici oluyor. Hemen kirleniyor yani. Bir saat sonra bakıyorsunuz hemen bir şeyler dökülmüş yerlere. Tozlar, kıllar, tüyler. Yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince temizliyoruz. Yani öyle bir ağam şahım bir kirli değil evim ama tabii ki toz oluyor. Toz her yerde olur. Bu hafta bakalım. Şimdi 3 gün evdeyim arkadaşlar. Hafta sonunda işe gideceğim. Sonra bir hafta evde olacağım. Yani izole oluyoruz bir hafta. Mecburiyetten dolayı. O bir haftada da yine niyetli olacağım ama muhtemelen ben bir camları silerim. Perdeleri falan yıkarım. Haftaya yani. Çünkü bayram öncesi ne de olsa hani bayram çok bir büyük bayram olmayacak bu sene ama o yüzden ben yine de içime sinsin diye zaten perdeleri falan da yıkamam zamanım gelmişti artık. Camları falan da silerim yavaş yavaş. Bir gün bir yeri yaparım. Zaten yatak odasıyla diğer küçük odalarınki çok kolay. Şeyinki de kolay, oturma odasıyla mutfak içeride çünkü sarkmanıza gerek kalmıyor. Onları yaparım bir gün. Bir gün de salonu ayrı yaparım.
Bakarım belki yetiştirirsem hepsini aynı gün yaparım. Yani Mehmet de evde olduğu için zaten ona da şey yaparım. Asar o perdeleri. Ben yıkarım, o asar. Silerim ben camları. Öyle yani bir hafta sonuçta uzun bir süreç. Yeterli yani bir hafta. Sonra yine bir kanepeleri falan sileriz. Şu kırlentleri falan yıkarım. Öyle yaparız haftaya da artık öyle geçiririz bakalım. Bayram öncesi yine de bir temizlik yapalım. Evimiz tertemiz olsun. Cam balkonu silmemiz lazım. Cam balkonda gerçekten çok oyalıyor. Zor oluyor bir de açılmadığı için içe doğru. O yüzden uzun bir fırçayla, uzun bir çekçekle yapmamız gerekiyor. Onda birazcık zorlanıyoruz yani açıkçası. Onu da bir günümüzü ayırırız artık. Günler çok nasıl olsa sıkıntı yok yani. Ya bir de oruç olduğumuz için hani o yüzden yayarak yapıyoruz böyle her güne. Çünkü insan hani yoruluyor, çok acıkıyor. Zaten normal zamanda bile insan hani bir temizlik yapınca, bir efor sarf edince acıkıyor. Şu anda da daha fazla vücudu zorlamamak için günlere yayarak yapacağız bakalım. Şimdi Ömer Yusuf uyuyor. Babası uyutuyor. İnşallah uyumuştur. Biz de bir film ya da dizi falan bir şeyler izleriz bakalım. Akşama da Allah kerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.